Yapay zeka son yıllarda müthiş gelişti. Özellikle 2022'de ChatGPT'nin çıkmasıyla üretken yapay zekaya olan ilgi arttı. ChatGPT'nin kolay kullanımı ve inanılmaz kabiliyetleriyle hemen hemen herkes bu alana ilgi göstermeye başladı. Üretken yapay zeka kod yazabiliyor, resim çizebiliyor ve metin üretebiliyor. İnsanlar bu alanda yapılanları görünce işimiz elimizden mi gidiyor diye tartışmaya başladı bile. Peki Generative AI denen bu üretken yapay zeka nedir? Generative AI, resim, metin, müzik ve video üretmeye odaklanan yapay zekanın ve derin öğrenmenin bir alt alanıdır. Hocam nasıl üretiyor bunları derseniz, işin içine makine öğrenmesi teknikleriyle eğitilen algoritmalar ve modeller giriyor. Genelde yapay zeka, makine öğrenmesi, derin öğrenme ve üretken yapay zeka kavramları birbirleriyle karıştırılıyor. Hadi bu kavramları tek tek açıklayalım. Yapay zeka, insansız zeka ve kabiliyetler göstererek akıllı sistemler oluşturmanın genel bir adıdır. Yapay zekayı bir şemsiye gibi düşünebilirsiniz. Makine öğrenmesi, derin öğrenme ve üretici yapay zeka bu şemsiyenin altına giriyor. Machine Learning denen makine öğrenmesi yapay zekanın bir alt alanıdır ve verilerden otomatik olarak öğrenen modeller geliştirmeyi amaçlar. Makine öğrenmesi algoritmalarını eğitmek için küçük ve orta büyüklükte veriler kullanılır. Bu algoritmalar büyük verileri analiz etmede zorlanırlar. İş büyük verileri analiz etmeye geldiğinde derin öğrenme modelleri kraldır. Derin öğrenme bir makine öğrenmesi tekniği olan sinir ağları algoritmasının genişletilmiş halidir. Derin öğrenme teknikleri bilgisayar görüsü ve doğal dil işleme alanlarında sık sık kullanılır. Üretken yapay zeka ise daha çok derin öğrenmenin bir alt alanıdır. Bu tekniği kullanarak regresyon, sınıflandırma ve kümeleme gibi klasik makine öğrenmesi analizleri yapılmaz. Peki hocam neler yapılır derseniz, isminden anlaşıldığı gibi bu yaklaşımla metin, resim, müzik ve video gibi yepyeni içerikler üretilir. Bu üretim için derin öğrenmeye dayalı modeller kullanılır. Bu modeller devasa miktarda veriyle eğitilir. Siz alırsınız bu modelleri ve sıfırdan yeni örnekler üretirsiniz. İşte bu kadar basit. Bu eğitim boyunca büyük dil modellerini kullanarak üretken yapay zekayı ele alacağız. OpenAI'yi kullanarak bu alanla ilgili uygulamalar yapacağız. Hadi ilk önce üretken yapay zekanın uygulama alanlarına bakalım.